61. Antalya Altın Portakal Film Festivali'nin açılış töreni renkli görüntülere sahne oldu. İşte ünlü isimlerin de katıldığı açılış töreninin akılda kalan anları.
Son dakika. Altın Portakal heyecanı başladı. Aras Bulut İynemli evindeki yangından nasıl kurtulduğunu ilk kez anlattı.
Evdeydim. Evet, evdeydim ama uyumuyordum Allah'tan.
Farah Zeynep Abdullah festivale katıldığı kıyafetle şaşırttı. Ve ödül töreninde duygusal anlar. Tuğba Büyüküstün Işıl Yücesoy'a ödül verirken
Bu ülkede bir kadın oyuncu olarak bu ödülü sana vermekten dolayı çok gurur duyuyorum.
Aras Bulut İynemli'nin Perihan Savaş'tan ödül alırken nasıl gözleri doldu?
Ama benim için daha anlamlı olan kısmı Perihan Savaş'tan alıyor olmak.
Altın Portakal heyecanı gelenek olduğu üzere açılış kortejiyle başladı. Sinemanın ve festivalin emekçileri üstü açık arabalardan halkı selamladı. 61. Altın Portakal Film Festivali'nin açılış gecesinde ilk olarak Kırmızı Halı'dayız. Mehmet Aslantuğ festivalin konukları arasında.
61.si. Benim de Antalya'da oyunculuğumun işte ilk yarısında yarıştığımız, mutlu olduğumuz, teveccüh gösterilen yılları da geride bıraktık. Şimdi böyle bu yaşlarda yeni nesille birlikte olmak, onlarla ortak üretimin, ortak duyguların içinden geçmek de güzel.
Festivalin jüri üyelerinden İlker Kaleli ile beraberiz.
Evet, çok heyecanlıyız. Her şeyden önce Antalya şehrimizde bu kadar uzun yıllardır devam eden bu kadar önemli bir festivalin hala bu kalitede yapılabiliyor olması bizi çok mutlu ediyor. Ülke sinemamız açısından da son derece önemli. Dünyada hak ettiği yere gelmesi açısından Altın Portakal Film Festivali'nin çok uzun yıllardır katkıları var. Şehre kattığı marka değeri de ayrı. O yüzden bu akşam sırf bunlar için bile olsa burada olmak çok güzel.
Sadece oyunculuk değil, müzik alanında da çalışmaya ve üretmeye başladı. Sevgilisi Sıla ile birlikte yeni projeleri olduğunu söylüyor.
Ya uzun yıllardır işte yazıp çizdiklerim vardı. Onları bir toparlıyorum. Hazır set falan da yokken.
Onlar bir yandan pişiyor, bir yandan çok yakın bir zamanda güzel bir sürprizimiz olabilir. Onu da şimdiden söylemiş olayım.
Düet mi gelecek yoksa?
Söylemeyeyim, sürpriz olsun.
Saadet Işıl Aksoy festivalin ünlü konuklarından. Şıklığıyla dikkat çekiyor Aksoy.
Yani çok değil ya, herhalde bir saatte falan hazırlanmışımdır. Heyecanlıyım çünkü sahneye çıkacağım için özellikle dikkat ettim tabii ki kıyafetime. Öyle güzel, keyifle hazırlandım.
Tuğba Büyüküstün beyazlar içinde geliyor.
Altın Portakal'da olmak her zaman çok keyifli. Çok heyecanlıyım. Daha fazla kalabilmek isterdim. Maalesef bir günlüğüne geldim. Yani keşke bir hafta kalıp filmleri izleyebilseydim. Ama bir günlüğüne de olsa burada olmak çok keyifli benim için.
Paris günlerini soruyor muhabirler.
Paris'teyim, kızlarlayım. Onlar okuyorlar, onları bıraktım.
Kızlar büyüdükçe neler değişiyor hayatınızda peki?
Geldim.
Çünkü her geçen gün büyüyorlar.
İşte ben de daha büyük kızların annesi olmayı öğreniyorum her gün.
Festivalde başarı ödülü alacak Aras Bulut İynemli geliyor.
61. Düzenleniyor ve çok heyecanlıyım tabii ki.
Ödül alacaksınız bu gece bir de.
Evet, evet, utandırma beni. <laughs> Tabii bu da çok gurur verici bir şey. Bir de sürpriz olsun, verecek kişi de benim için çok değerli. O yüzden de çok heyecanlıyım. Çok güzel geçecek, çok güzel olacak umarım. Göreceğiz. Çok güzel bir gece olacak inşallah.
Deha'ya geliyor söz. Dizide heyecan her bölüm yükseliyor.
Geri dönüşler çok güzel. Seyircimiz çok güzel yorumlar yapıyor. Hikayemiz hızlandı. Tabii ki ilk bölümler biraz daha tanıtım bölümleri gibi de oluyor aynı zamanda. Ama evet, yani şeyiz, çok heyecanla, ekibimiz çok güzel, çok huzurlu. Senaryo iyi geliyor, en önemlisi o ya aslında, hikayeye hizmet etmek. O yüzden o anlamda da nazar değmesin diyelim.
İstanbul Zekeriyaköy'deki evinde atlattığı yangını soruyor muhabirler.
Evet, maalesef öyle bir şey geldi başıma. Evet, evet. Çok çok şükür diyeceğimiz, iyi ki diyeceğimiz, iyi ki daha kötüsü olmadı, iyi ki uyuyakalmadım gibi durumlar vardı. Büyük bir badire atlattım arkadaşlar. Çok evdeydim.
Evde mi?
Evet, evdeydim ama uyumuyordum Allah'tan. Geçti gitti diyelim. Allah kimsenin başına vermesin diyelim. Büyük bir badireydi. Çok teşekkür ederim.
Farah Zeynep Abdullah yine enteresan bir kıyafet tercihiyle katılmış törene.
Heyecanlıyım.
Ödül alacaksınız bir de.
Aynen.
Aras Bey de alacak.
Aynen. Yaşam boyu başarı ödülü. Yarı yaşam boyu gibi, umarım bundan sonrası da güzel olur.
Geçiyoruz ödül törenine. Yaşam boyu onur ödüllerinde Erdal Özyağcılar ve Selçuk Yöntem gibi isimler ödül aldı.
Şerif Sezer yaşam boyu onur ödülünü alırken duygusaldı.
Onur duydum, gurur duydum. Çok teşekkür ederim. Emreciğim, ah çok güzel şeyler söyledi. Ah, bana verdiğini bilmiyordum. Işıl'a dedim yanımda müzik deyince senin ödülünü herhalde Emre veriyor dedim. Bir baktım ben. Nasıl mutlu oldum. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim tekrar tekrar.
Show TV'nin sevilen dizisi Siyah Kalp'in usta oyuncusu Işıl Yücesoy, onur ödülünü Tuğba Büyüküstün'ün elinden alırken duygusal anlar yaşandı.
Ben Işıl ablayla iki tane işte çalıştım. İnsanın içindeki o en güzel şeyi görür ve oraya sarılır ve siz orayı büyütmeniz gerektiğini ister istemez anlarsınız. Hiçbir şey söylemez. O oraya sarılır. Ben bu ülkede bir kadın oyuncu olarak bu ödülü sana vermekten dolayı çok gurur duyuyorum. Çok teşekkür ederim her şey için.
Aranızda olmak ne kadar büyük bir keyif, ne kadar büyük bir heyecan, ne kadar güzel bir mutluluk size anlatamam.
Deha dizisinin başrol oyuncusu Aras Bulut İynemli, başarı ödülüyle Altın Portakal'da onurlandırılırken ödülünü Çukur dizisinde annesini oynayan usta oyuncu Perihan Savaş'ın elinden aldı.
Hoş geldin. Hoş geldin. Kavuştular yine.
61.si düzenlenen bu festivalde ödül almak çok büyük bir onur tabii ki. Ama benim için daha anlamlı olan kısmı Perihan Savaş'tan alıyor olmak. Perihan Hanım'ın nezdinde mesleğimin bütün usta isimlerinin önünde saygıyla eğiliyorum. Herkese tekrar çok teşekkür ediyorum.
Bir başka başarı ödülünü alan Farah Zeynep Abdullah'a ödülünü Işıl Yücesoy takdim etti.
O ne kadar saygılıdır. O başka bir şeydir. Onun da adı Farah'tır işte.
Çok teşekkür ediyorum Işıl abla. İyi ki varsın. Onu
Farah Zeynep Abdullah ödülünü aldıktan sonra şu sözleri söyledi.
ödül konuşması hazırlamıştım. Aslında çok hazırlamak da istemiştim. Fakat bugün gerçekten çok beynim almadı o konuşmayı yapmayı. Çünkü çok fazla gündem. Dün kötüydü, bugün daha kötü. Yarın çok korkuyorum, daha da kötü olacak diye. Kısa keseceğim.
Zaten ben bu ödülü izninizle bu erkekçiliğin ve erkeklerin egemen olduğu, henüz daha sektör bile diyemeyeceğimiz bu düzende var olmaya çalışan, konuşmaktan korkmayan, yorulan ama pes etmeyen kadınlar için almak istiyorum. Çok sağ olun.
Açılış töreninde düzenlenen eğlencede Serhat Kılıç sahneye çıktı. Aras Bulut İynemli'yi sahneye alan Kılıç, Heyecanı Yok şarkısını birlikte söyledi.